Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzu etinden et sote tarifini paylaşacağım. Öncelikle bir kilo kuzu etimiz var. Ben etin içindeki iç yağlarını ayırdım ve tavama alıyorum. İç yağımızı ara ara karıştırarak kavuralım arkadaşlar. Yağını çıkaralım. Kendi yağıyla pişireceğim etimi. Başka hiçbir yağ kullanmayacağım. Ama iç yağını sevmeyenler tereyağıyla da yapabilir arkadaşlar. O da çok lezzetli oluyor. Yağı çıktı. Ben yağlarını alıyorum arkadaşlar. Sevenler almaya da bilir. Etle beraber pişirebilirsiniz. Etimi ekliyorum tavama. Ara ara karıştırarak rengi dönene kadar kavuralım arkadaşlar. Evet, rengi döndü arkadaşlar. Son bir kez karıştırıp kapağımı kapatıyorum. Kendi suyuyla pişmeye bırakıyorum etimi. Başka hiçbir şekilde su eklemiyorum. Görüyorsunuz suyunu bıraktı. Ara ara karıştırarak etimizi pişirelim. Ben içine bir adet kuru soğan doğradım arkadaşlar. Soğanımızı da birazcık yumuşayana kadar kavuralım. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Baharatı sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz baharatla tatlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, et sotem hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.